Antalya siyasetinin deyim yerindeyse altın kemerli başkanı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Er meydanımızda.
23. Geleneksel Kumluca Yağlı Pehlivan Güreşlerindeyiz. Burada şu anda muazzam bir ortamdayız. Şu anda tüm Türkiye'nin güreş severler ekranları başından Kumluca'ya odaklanmış durumda. 2022 yılımızın, sezonumuzun buradaki meşalesini Kumluca'mızdan yakıyoruz.
Atasporu güreşlerimizde her meydanda her zaman olmaya devam edeceğim. Dün olduğu gibi bugün de yarın da devam edeceğiz. 153 paça bağlayan güreşçilerimiz var. 20 de kadın güreşçimiz var. 4'ü milli takımda. Biz hep bir baş pehlivana sahip çıkıyoruz. Ben baş pehlivanlarıma sahip çıkıyorum ama siyaset anlamında işte onları işte bir baş pehlivanla dolaştırmıyoruz. Ben balabanlar yetiştiriyorum. Yani 153, 20 de kadın, 173. Onlar hep heves ediyor gençlikten. Bu atasporumuzu gelecek nesillere aktarmak için yapıyoruz.
Bildiğiniz üzere yağlı güreş denince akla Antalya gelir. Her ne kadar bu işin bir anlamda en temsili noktası Kırkpınar olsa da sonuçta Kırkpınar'ın da hemen hemen bütün güreşçileri Antalya'dan gitmekte. Dolayısıyla son dönemlerin bütün Kırkpınar başpehlivanları Antalyalı bu nedenle de. Gerçekten Antalya toprakları yağlı güreş açısından çok zengin topraklar.
Dün güzel güreşler yaptık. Bakalım bugün 8 kişi kaldık artık çeyrek final, yarı final, final o şekilde devam edeceğiz. Hedefimiz tabii ki de evimize şampiyonluğu götürmek istiyoruz.
Antalya güzel, seviyoruz. Zaten yağlı güreşe de çok değer veren bir ilimiz olduğu için her zaman gelip gidiyoruz. O yüzden seviyoruz Antalya'yı.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Başkanımız bize verdikleri emeklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
İyiydi, heyecanlıydı. İsmail Balaban'la falan fotoğraf çektirdim çıkışta.
Organizasyon güzel, güreşlerimiz de güzel. Dedem, atam benim güreşçi pehlivan. Ben de gelip gidiyorum devamlı. Muhittin Başkan'a da teşekkür ediyoruz.
Müthiş bir duygu, müthiş bir atmosfer. Bu kadar yiğit, bu kadar kahramanların yanında olmak hakikaten çok gurur verici bir olay.
23. Geleneksel Kumluca Yağlı Pehlivan Güreşlerinde Antalya Büyükşehir Belediyesi Başpehlivanı Yusuf Can Zeybek birinci olurken, ilk dörde giren 3 başpehlivan da Antalya Büyükşehir Belediyesi güreşçisi oldu.
Antalya için çalışıyoruz.